Arkadaşlar oyun çöktü şimdi. Evet, kafeyi kurduk. Yükleniyor. Evet, hoş geldiniz. Bu kiraladığın otel odası. Burada yemek yiyebilir veya uyuyabilirsiniz. Yani ekrandaki chat'i takip edebilirsiniz. Şurada sanırım. Kapak. Unity ile yapılmış. Burada bir kedi resmi var. Astronomi falan burada. Bir şeyler var burada. Bu ne? Dijital radyo saati. Çoktandır simülatör oynamıyorum. Burada yatabiliyoruz. Koşabiliyoruz. Tamam. Karın nasıl bir ses karnının amına koyuyorum. Nasıl bir ses geliyor karnından? Kapıyı nasıl açacağız? Tıklıyoruz mu? Hayır, E'ye basın diyor. Her tarafta kedi resmi var amına koyayım. Sapık mı lan bu? Camdan mı atladım? Ben ne yiyeceğim? Dur bakayım. Arkadaşlar adam açlıktan ölüyor. O yüzden yemek yemek zorundaymışız. Ne yiyelim? Burada pizza var. Pizza yedik. Tamam, siktir olup gidelim şimdi bak. Ve dışarı çıktık arkadaşlar. Burada bir sürü insan var. İç içe geçmiş insanlar var. İnternet kafemiz tam da burada. Sikişkenler. Open. Ya amına koyayım, ne bir bakayım ki. Bu kim? Aa, üzgün lan adam. Yazık lan. Nasıl konuşacağız? Konuşamıyoruz. Girelim içeri. İnternet kafemiz yarrak gibi bu arada. Burası internet cafe değil, baksana amına koyayım. Şuraları biraz temizleyelim. Tamam, temizliyorum. Çöpü al, sil. Heh. Çöp şeyini siliyor amına koyayım. Poşet, çöp poşetini de keşke böyle silse. Keşke böyle şeyler olsa. Afiş silemiyoruz. Evet, tertemiz ettik arkadaşlar. Bir tane bile çöp kalmadı. Herhalde. Buraya giremiyoruz. Bilgisayarı kullan diyor. Bilgisayarı kullanalım. Bakalım ne olacak burada. Odaklan. Neyine odaklanıyorum? Hadi bekliyoruz. Bilgisayarlar var. Başka ne var? Ee, Zamazor. Zamazor'a gireceğiz herhalde. Zamazor. E, jetonlu oyun makinesi alalım bir tane bence. Onlardan iyi para kazanırız. Bu ama iki yıldız vermiştir. Bu de değmez bence. Şundan alacağım bir tane. Yok. Bundan mı? Bence aynen. En az olduğu için bundan alalım bir de. Tamam. Başka ne varmış? Bunlar bak az paralı olup yıldızı yüksek olanlardan alacağım. Şunu alayım bir tane. Tamam, bu kadar yeterli bence. Bir tane de klima alalım. Tamam, süper. Bilgisayar kasası, kasalar var da bu çok pahalı. Şundan bir tane alacağım. Ne diyormuş? Bilgisayar düşük sistem işte onunla çarpı. Tavan pervanesi varmış. Bu plastik bir tane aldım. Sandalyeler. Normal amına koyayım. Herkeste olan plastik sandalye. Vantilatör, normal vantilatör. Oyun konsolu. Çok şey mi aldım acaba? Tamam. Tamam, paramız kalmadı artık. Yara yedik. Bakalım nasıl geçineceğiz artık. Hepsini aldık. Değil mi? Bu ne lan? Çöp. O da çöp varmış. Bu ne? Satış tabancası.
Bu ne amına koyayım? Garizmat gibi. Beyzbol sopası var. Biri geldi mi anası sikebilir. Bu da bir, bir şey yazıyor, kapalı. Bu arada benim eşyalarım ne zaman gelecek amına koyayım? Dışarı çıkalım. He, hepsi gelmiş arkadaşlar. Niye böyle yürüyorlar? Niye böyle? Hırsız amına koyayım bu. Amınıza koyayım. Piç kurusu. Tek yedi amına koyayım. Bak bakalım başka var mı? Dükkana girmiş olabilirler. Girmemişler, tamam. Kutuyu alalım. Ve bunu bırakmamız lazım. Şuraya bırakalım. Bana getirdik. Buraya bakalım. Amına koyayım bu ne neyse. Ya oğlum niye bu kadar genel bir detay var ya? Ben keşke her, kendi kendine koysaydı her şeyi. Neyse. Kasaya aldı. E, masa falan almadık biz, ne yapacağız? Yerde oynayacak amına koyayım. Ne yapacağız? Ha, klima mı bu? Klimayı tamam, eşyamı aç. Aa, oluyor tamam. Klima burada olsun. Bence tamam, süper. Burada bir adam var. Hırsız bu ha. Bak bak hırsız, amına koyacağım seni, gel gel gel. Al şunu. Ya hayır bilgisayar değil. Nerede o orospu çocuğu? Bak kaçıyor kaçıyor, gel gel, ananın amına girecek ya. Bak nasıl yürüyor amına koydum. Nasıl yürüyor ya. Anasını siktim, geber. Başka var mı? Dükkan açık kaldı lan. Dükkan açık kaldı. Dükkan açık kaldı, gidelim. Yine geldi bu sefer benim dibime gelmiş. Bu kol ne amına koyayım? Sağ kola çalışmış hep. Bak hele sol. Bu ne amına koyayım? Gerçekten sorunlu bir oyun. Değişik. Aa, bir adam geldi. Merak etti, bizim dükkana giriyor. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Atari oynayacak herhalde. Aa vallahi iki yüz on sekiz dolar kazandık lan hemen. Dur hemen diğer şeyleri de koyayım. Arkadaşlar yavaştan müşteriler geliyor, oynuyorlar. Çok iyi oldu bu. Sandalye var ama şimdi ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bu nasıl tuvalet amına? Nasıl sıçıyorlar lan bunu? Evsiz geldi. Ne yapacağız? Aa polis. Polis. Polis ne yapacağım? Evsiz siktir git amına koyayım buradan. Yarrami. Aa biri geldi. Evsizi bir öldürelim bence. Gel buraya. Bak beklemek sen atandın. Anlıyor musun? Beklemesen bir şey yapmazdım. Ben sana para veremem. Tamam. Aha polis. Polis var. Bir şey yapmayacağım şimdi. Niye on saniye bırak diyorsunuz amına koyayım? Neyse şunları bir ayarlayayım ben. Arkadaşlar bize acilen bir masa lazım. Masa almam lazım. İyi bakalım nasıl yapacağız.
Bakalım. Şimdi masalar nerede? Arkadaşlar geldim. Masayı sipariş ettim. Bilgisayar yanma moduna geçti ve orospu çocuğu yine geldi. Onun anasını sikeceğim ya. Ya ne yapacak? Bir dakika bir dakika. Ne yapacak acaba? Bir dakika ne yapacağım? Bırakıyorum. Bir dakika bırakacağım. Acaba ne yapabilirsin? Dans eder gibi kaçmaktan başka bir şey yapmıyor ki adam. Bilmiyorum. İstenmiyor yani. Neyse. Adam geldi. Biz de hemen masayı alalım. Masamız gelmiş arkadaşlar. İyi kazanıyoruz bu arada. He. Masa. Bunu buraya koy. Lan. Lan mas. Sana niye? Sana niye? Koy. Koyma. Tamam bak sandalyemiz tamam, burada yazmış zaten. Eşeği de şöyle koyak da tam olsun. Sandalyeyi de biraz daha iyi koyalım. Bu konsol. Konsol katabilir miyiz? Boş yerde durmasın. Katılmıyor. Atalım bunu. Hayır hayır. Ya. Tamamdır. Hallettim bunu arkadaşlar. Müşteriler de geliyor. Niye ağlıyorsun ki amına? Bir oyun için. Neyse. Bize mouse, klavye ve monitör lazım. Hemen alalım arkadaşlar. Paramız da geliyor zaten. Mouse, klavye ve işte onlar lazım. Oyunlar varmış. Oyun da alabiliyoruz. Bilgisayarlar var. He, daha açılmamış. He, bu bilgisayar yönetme yeri. Zamazor'dan ücretsiz var L C D ekran. He, bunlar monitör, tamam. En düşüğünden al. Bize klavye mouse lazım. Klavye mouse. Afiş gerek yok. Ne yapacağız afiş olmaz. Porno dükkanı burası. Yukarı bir çıkalım. Monitör buradaymış amına koyayım. Ben gittim saçma sapan bir monitör aldım ya. Niye ya katmışlar ki? Televizyon mu izleyecek millet? Ne yapacağım? Bu ne lan? Aa, virüs çıktı. Bunu alacağım. Fare. Fare de o kadar pahalı değildir ya. Heh. Bir de klavye. Klavye. yüz doksan dokuzda daha güzel var. Transparan. Tamam. Arkadaşlar iki tane kadın geldi escort gibi. Bu adam ne yapıyor ben hiç çözemedim. Hiç çözemedim. Kargoyu mu kaçırıyor acaba? Kola bak, şekle bak, şemala bak anlamadım. Neyse. Şunu ne yapacağız? Bırakalım. Evet. Grundig. Grundig T V. Oyunda Grundig hani marka var ya bir tane. Kalitesiz olduğu için mi acaba? Çok ucuz yapmışlar onlar. Ve en kalitesiz yapmışlar.
Ve tamamladık, artık bilgisayar hazır. Windows doksan beş. Bak direkt önünde de klima var bilgisayar yanmasın diye. Tamam, ne yapacağız şimdi? Bilgisayar hazır. Evet. Masa, masa sıfır hazır. Orospu evlat. Ya amına koyacağım seni, gel buraya gel. Ne ne amına koyayım. Bunu öldüremiyorsun, Allah için cinayet işleyeceğim ya. Piç gibi geliyor abi. Yine kalksın yine döveceğim amına koyayım. Polis geldi. Gir içeri. Orospu çocuğun altına bak. Burası ne ya? Yani buraya gidemiyoruz. Elektrik faturası fazla gelmiş. Arkadaşlar bilgisayara virüs girdi amına koyayım. Ya böyle bir şey olmaz amına, chatte konuşacağız ve benim de aynı şeye geldi. Kapatamıyorum hiçbir şekilde, bekleyeceğiz. Hiç kripto para kaybetmedin, şanslısın. Tabi yarram, ben kripto para alacaklarım ama. Şimdi yukarı çıkalım bakalım. Kulaklık, oyun konsolu, vantilatör, tavan penceresi, masalar. Buradan yine bizim dandik masadan alalım bir tane şundan. Aldık. Çıkalım artık buradan. Arkadaşlar yirmi dakika oldu amına koyayım, biri bile gelmiyor ya. Gelin de bir kafe görün amına koyayım. Bize bir tutar lazım. Bak ka kafe var, bak kafe. Tuvaletimiz de var bak. Sıçabilirsiniz burada. Of, merhaba bayan. Popoya bak. Orası çocuğu. Nasıl? Goril götü gibi. Her neyse. Biraz polisleri kızdıracağım, bir de haydut avına çıkacağım. Polislere vuracağım, bakayım ne olacak. Polislere vuruyorum arkadaşlar, hadi şans verin. Aa, polise vurulmuyor. Polise vurulmuyor arkadaşlar. Polise vuramıyor. Evsize vuruyorum. Polis bir şey yapmadı. Evsiz dövdüm. Bu adam ne yapıyor? Bu adam ne satıyor? Adam, adam bilgisayarı Red Crown doksan dokuz satıyor. Ne kadar? bin üç yüz doksan dokuz dolar. E bu ucuzcu herhalde. Ucuza satıyor. bin üç yüz doksan dokuz dolar bunlar. Pardon. Çok pardon. Ee, burada da yemekler falan var. Onun neyse. Arkadaşlar ben haritada bir yer gördüm, oraya gideceğim şimdi, hemen bir sopamı da alayım ama. Sopamı da almadan gitmem. Beni dövebilirler adam. Ağzıma sıçabilirler. Ne yapacağımı biliyorum. Şöyle kapıyı kapatalım. Bu kim amına? Bize gelmiyor. Haritada şöyle bir yer var. otuz sekiz metre ileride bir strip kulübe benziyor. Acaba ne var orada? Görmek isterim yani.
Oo arkadaşlar, anime kızı, anime kızı yüz dolara yapar mı? Yapar mı? He, özel gösteri yapıyorlar arkadaşlar. Biraz bakınacağım ya. Biraz bakınacağım. He. Tamam, şu iyi şu iyi. Tamam gel ben ben geldim. Striptizciyi takip et. Takip ediyoruz. Bu anime kızına benzediği için ona verdim arkadaşlar. Yani diğerleri zenci. Bilmiyorum. Amına koyayım bunlara bak. Anca tezahürat yapıp fakirler. Ben özel gösteri alacağım. Çık amına koydum. Çıksana. Evet geldik. Otur. <laughs> Ne biçim laf ediyor amına koyayım. E bu kapıyı niye kapatmadın ki yarrak? Özel de gösterim bunu. Kesinlikle video çocuklar özel değildir arkadaşlar. Yılan gibi kafası var orası çocuğa böyle. Arkadaşlar ben bu kızın gösterisini beğenmedim. Kalktım ya. Siktir git. Ben götüne vuracağım, bekle sen. Amına koyacağım seni. Nerede benim sopam? Sopamı unuttum bak, sopam nerede? Ha orada. Amına koyacağım seni şimdi. Benim yüz dolarım boş boşuna gitti. Ananı sikeceğim seni. Bak orada orada gördüm gördüm. Merak etmeyin gördüm. Amına. Ya niye vuramıyorum ben bunlara ya? Sikerim o. Buraya çıkacağım dur. Podyuma çıkıyorum arkadaşlar. Podyuma çıktım. Vuramıyorum. Sopam, sopam gitti. Polis bile var amına koyayım. Güvenlik görevlisi her türünden var. Siktir oğlum, gideceğiz burada. Gözlerine bakın arkadaşlar, ben bir adamına koyayım. Göz bebeği yok. Ne oldu bu adam amına koyayım? Niye şu? Yanıma gelip. Herhalde eve gideceğiz bugün bu kadar. Çünkü kimse gelmiyor amına koyayım. Aa yine geldi bak yine. Yine geldi. Tamam tamam gel. Süpürgeyle dövsek keşke amına koyayım. İkinizi birden amına koyayım.
Tamam.
Amına koyduğum salakları. Bu nasıl kaçtı lan, bir dakika polise bakar mısınız? Ananı sikeyim. Neyse. Eve gidelim bakalım, kimse gelmiyor. Eve gidelim. Neyse arkadaşlar, bugün video bu kadarlık olsun. Çünkü ben bir bok anlamadım bu oyundan açıkçası. Bilen varsa yazsın. Oyunlar hoşça kalın.